Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından tabii kameraların karşısına geçen isimlerden biri de MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli oldu. Bahçeli konuşmasında 85 milyon kazandı deyip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti.
Türkiye seçimini yaptı. İkinci turun sonunda Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Kürsüye çıkıp onu ilk kutlayan da ittifak ortağı MHP'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ydi.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yürekten ve samimiyetle kutluyor. Allah bahtını ve yolunu açık etsin diyorum.
Devlet Bahçeli konuşmasında partililere teşekkür ettikten sonra yalnızca Cumhur İttifakı'nın değil 85 milyonun tamamının bu seçimi kazandığına dikkat çekti.
Cumhurbaşkanımızı ve Cumhur İttifakı'nı destekleyen aziz milletimin her güzel insanına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Bugün 85 milyon Türk vatandaşının tamamı kazanmıştır.
Bahçeli, Türkiye'nin bu seçimde tarih yazdığını söyledi.
Türk milleti 14 Mayıs ile 28 Mayıs'ta tarihi ve hür iradesine hiçbir mihrakın zincir vuramayacağını göstermiştir. Bu tablo gurur verici bir demokratik asaletin tarih boyunca yüksek mücadelelerle elde edilmiş tam bağımsızlık onurunun ikamesi olmayan kazanımı olarak tarihe geçmiştir.
Konuşmasını "Türkiye artık geleceğin gücüdür" sözleriyle tamamladı.
Bundan sonra gelecek Türk asrıdır, geleceğin gücü Türkiye'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü taçlanmıştır. Türk ve Türkiye yüzyılı hedefine doğru adımla, doğru adamla, Cumhur'un bizatihi varlığıyla kudretli biçimde atılmıştır.